Cemre! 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 Cemre!
Cemre. Tamam geldim. Tamam. Geldim. Tamam. Cemre. Aç gözünü. Tamam. Tamam. Bitti. Hepsi bitti. Hepsi bitti, tamam mı? Cemre. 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 Cemre aç gözlerini. Aç gözlerini bak bana. Geleceğim. Geleceğim tamam mı? Geleceğim. Geldim. Geldim. Tamam. Cemre, iyi mi Cemre, iyi mi? Tamam. İyiyim.
Arkadaşlar içeri girin hemen, her tarafı arayın. Ben buradayım. Devam edin. Acele edin, acele edin. Çabuk.
Sevgi çabuk acele edin, acele Sevgi.
Yardım edin! O iyi mi?
Oğlum. Cenk! Cenk! Oğlum!
Sakin olun, sakin olun. Oğlum! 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 Cenk! Cenk! Oğlum! Hemen! O iyi mi? Yaşıyor mu?
Hayır, hayır, sakin olun. Hayır, hayır, sakin olun.
Yaşıyor mu?
Sakin olun beyefendi, yaşıyor.
Sakin olamıyorum. Hadi.
Cemre!
Sakin olamıyorum, hadi. Hadi. Hadi, hadi. Hadi. Çabuk aslan.
Yardım edin Hamza.
Oğlum.
Niye gözlerini açmıyor bunlar? Sakin olun. Sakin olun. Nedim! Oğlum sen iyi misin?
Ben iyiyim, içerisi çok soğuk, donmuşlar.
Hadi hastaneye. Alın bunu da. Gerek yok, ben iyiyim. Olmaz öyle şey. Hastanede buluşuyoruz. Hadi Hamza, geç arabaya. Geç. Takip et ambulansı.
Delirtecek bunlar beni ya. Lan niye kapalı bu telefon şimdi? Ah. Anacığım ben şimdi sana ne diyeyim? Senin bu geri zekalı oğlun ablasını bulamadı, gitti bir de üstüne kaza yaptı mı diyeyim?
Söyle bence. Yani özellikle geri zekalı kısmına imzamı bile atarım. Ne bakıyorsun?
Hayır, geri zekalıyım ya. Anlamadım. Ne, ne diyorsun?
Diyorum ki sayende Tahtalı Köy'e gidiyorduk.
Ağrıyor mu çok? Ne?
Bırak.
Kadıncağıza haber vermem lazım. Delirmiştir şimdi.
Al işte baban arıyor. Kesin kazayı öğrendi.
Ya açsana, belki Cemre hakkında bir şey söyleyecektir. Sabahtan beri kırk kere aradım babamı ya. Aç.
Efendim Agah Bey.
Civan oğlum. Ablanı bulduk. Durumu iyi. Kontrol için hastaneye götürüyorlar.
Harbi mi?
Kapatıyorum. Köşkü arayıp anana haber vermem lazım.
Ne oldu?
Ablamı bulmuşlar.
Gerçekten mi?
Vallahi bulmuşlar. Pardon.
Önemli değil.
Doğru mu söylüyorsun Agah Bey? Bulundu mu kızım? Allah senden razı olsun, bana dünyaları verdi. İyi ama değil mi? Durumu iyi mi? Tamam tamam, tamam geliyorum ben hemen.
Hadi gözümüz aydın. Verdiler demek ki o kadar parayı. Helal olsun Karaçaylara.
Ne? Şey anne peki kim bulmuş? Cenk mi bulmuş, Nedim mi bulmuş? O ne biçim soru kızım? Yürü hadi, yürü hastaneye. Hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Hanımefendi ben iyiyim. Gerçekten iyiyim. Cemre'yi görmem lazım. Nerede Cemre?
Cenk Bey, Cemre Hanım iyi. Serumunuz bitsin, ondan sonra görürsünüz.
Ya gerek yok, iyiyim diyorum. Gerçekten iyiyim.
Sakin olun. Geçmiş olsun.
Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.